Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay kolay bayatlamayan hamburger ekmeği tarifi paylaşacağım. Sadece hamburger için değil, çocukların beslenmesi için de çok lezzetli bir tarif. Tarife geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk önce uygun bir kaba 5 su bardağı unu alalım. Ortasına bir çukur açıp içerisine yarım su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı maya ve 1 yemek kaşığı toz şeker ilave ederek karıştıralım. 1 tatlı kaşığı tuzu unun üzerine serpelim. 1,5 su bardağı suyu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Hamur ne yumuşak ne de çok sert olacak. Hamuru toparladıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı yumuşamış tereyağı ilave ederek 5 dakika yoğuralım. Üzerini kapatıp yarım saat kadar dinlendirelim. Dinlenen hamuru toparladıktan sonra 8 eşit parçaya bölelim.
Elimizle yuvarlayıp beze haline getirelim ve yağlı kağıt serili fırın tepsisine alalım. Elimizle üzerlerine bastırarak biraz genişletelim. Bu aşamayı mutlaka yapın. Daha sonra üzerine temiz bez örterek 1 saat kadar mayalandıralım. Yavaş mayalanması bu hamurun püf noktasıdır. Ardından 2 adet yumurta sarısı ve 1 yemek kaşığı sütü karıştıralım. Bezelerin üzerine sürelim. Son olarak susam serpip önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişirelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.